Merhaba hanımlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay, özellikle de yeni oya yapmaya başlayanlar için örümcekli ve boncuklu bir oya modeli paylaşacağım. Öncesinde yazmamı, tığımı, iplerimi ve boncuğumu anlatmak istiyorum. Yazmam Cenk marka, rengi koyu nil, kodu da üç yüz elli yedi. Yine Altın Başak'ta üç yüz elli yedi numara ipi aldığınızda yazmayla birebir uyumlu. Ben yazmamı kendi rengiyle tığladım. Çünkü boncuklu oya yapılacağı zaman ya da diğer oyalarda kendi rengi daha çok yakışıyor. yirmi bir numara tığ kullanacağım. yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara kullanılabilir ama ben yirmi biri tavsiye ederim. Ne çok kalın ne çok ince. Tığlamam iki zincirle, boncuklu oyalarda üç zincirle tığlamada yapabilirsiniz. Evet, boncuklarımı göstermek istiyorum ve boncuklarım hakkında da birkaç bir şey söylemek istiyorum. Evet, şöyle ben çok güzel renkli boncuklardan buldum. Ee, ama bu boncukları tavsiye etmem. Çünkü çok büyük ihtimal bunlar ilk yıkamada bütün boyalarını bırakacak. Şimdi sen niye bu boncuklarla o, o zaman model gösteriyorsun derseniz, e, çok hoşuma gitti. Çok güzeller ama bakın size baştan söylüyorum. Bu boncuklarla oya yapmanızı tavsiye etmem. Çünkü ilk yıkamada su, e, suda renklerini bırakacaktır. Bunun yerine, e, taş boncuk ya da hmm, pul kullanabilirsiniz. Yani boncuğa takılı kalmayın. Sadece oyanın yapımını öğrenmeniz sizlere yeterli olacaktır. Ben bunlar üzerinden göstermek istedim. Size tavsiye etmediğimi de söylemiş olayım. Evet, şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Şöyle bir tane ilmek oluşturuyoruz. Oyamız çok kolay olacak. Baştan da söylediğim gibi örümcek ve boncuktan ilerleyeceğiz. Herhangi bir tığ battımdan girdim. İpimi sabitledim. Bir tane zincir çekelim. Bir tane örümcek yapıyorum. Boncuğumu gönderiyorum. Ben normalde böyle oyalarda boncukları elimle takmayı daha çok seviyorum. Ama bu model, modeli elimle taktığımda boncuklar çok böyle, e, hareketsiz durdu, güzel olmadı. Bu tarz oyalarda oyaların sallanması önemli. Evet, bakın bir örümcek daha yaptım. Şimdi bir sıradan sayıyorum. iki, üçüncü tığ battıya girdim, kapattım. Örümceğinizin boyutuna göre dördüncüye de batabilirsiniz ama daha da uzun yapmayın bence. Bir zincir, aynı boylarda bir örümcek. Boncuğumuzu gönderiyoruz. Kapattık. Tekrardan aynı boylarda bir örümcek çekiyorum. Ve sıradan bir, iki, üçüncü tığ battıya girdim. Kapattım. Bir zincir. Bakın böyle sallanması gerekiyor uçlarda. Örümceğimi çektim.
Boncuğumu gönderdim. Kapattım. Yine aynı boylarda bir örümcek yapıyoruz. Yine bakın bir, iki, üçüncü tığ battıya girdim. Kapattım. Bir zincir. Evet, bu şekilde ilerliyor oyamız. Yazmanızın dört kenarına böyle dolanabilirsiniz. Oyamızın yapımı bu kadardı. Evet, bunu da ekleyip videomu bitireceğim. bir, iki, üçüncü tığ battıya girdim. Kapattım. Bir zincir. Hemen şöyle gösterecek olursam oyamızın yapımı böyleydi hanımlar. Başınıza taktığınızda böyle sallantılı bir model olacaktır. Güzel. Dediğim gibi bu boncuklar yerine farklı boncuklar da tercih edebilirsiniz. Pullar tercih edebilirsiniz. Ütülendiğinde daha güzel, daha şık durur. Yapmak isteyen herkese tavsiye ederim. Hem kibar, hem kolay, hem de çok kısa sürede bitecek günlük oyalardan diyebiliriz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Instagram Oya Sandığım sayfamdan beni takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.